Merhaba sevgili kovalar. İşbirlikleri ve ortaklıklarla ilgili sürpriz haberler gelebilir. Bir iş önerisi ya da evlilik teklifi olabilir. Anlaşma ve sözleşmelerden fayda sağlayabilirsiniz. Yaratıcılığınız çok yüksek. Orijinal fikirler üretebilir, projeleriniz için destek bulabilirsiniz. Bugün yirmi beş Eylül iki bin on dört Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay, ilişkiler, işbirlikleri, diplomasi ile ilgili konulara dikkat çekiyor. Dün doğan yeni ayın ardından yeni girişimlerde bulunabiliriz. Denge ve uyum arayışımız öne çıkarken zaman zaman sürpriz gelişmeler kontrol dışı durumlarda yaratabilir. Aslan burcunda ilerleyen Jüpiter, Koç burcundaki Uranüs'te üçgen açı yapacak. Değişim gerektiren konularda daha cesur davranmamız gerekebilir. Beklediğimizden daha ilginç sonuçlarla da karşılaşabiliriz. İyimser ve cesur enerjiler değişik deneyimler yaşatabilir.